Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Oyuncu Bergüzar Korel seçim sonrası deprem bölgesi için yapılan yorumlara karşı çıktı. Başarılı oyuncu Bergüzar Korel seçim sonuçlarının ardından deprem bölgesindeki vatandaşlara oy tercihleri için yapılan yorumlara tepki gösterdi. Sosyal medya hesabından tepki gösteren Korel, hayatta kalmaya çalışan bir sürü insan tüm bu yazılanları okuduğunda ne hissediyor? Yapılan yardımlardan ve dayanışmalarının hesabını soracak. Böbürlenecek insanlar değiliz biz ifadelerini kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.